Bugün sizlere sütlü irmik tatlısı yapacağız. Şu şekilde size gösterelim tatlımızı. Evet, başlayalım. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü irmik tatlısı yapacağız. Başlayalım. Evet, sütlü irmik tatlısını yapmaya başlayalım. Tenceremizi alalım. bir litre sütümüz var. bir litre sütümüzü tenceremize boşaltalım. Tenceremizi ocağımıza alalım. Evet, sütümüzü ocağımıza koyduk. dokuz yemek kaşığı irmiğimiz var. İrmiğimizi boşaltalım. Şu şekilde bir şey karıştıralım. Bir su bardağı şekerimiz var. Şekerimizi de boşaltalım. Evet, sütlü irmik tatlımızı karıştırmaya devam ediyoruz. Tabii bizim kanalımızda irmik tatlıların çeşidi var. Biz sizin için bunu özel yapıyoruz. Çok sevdiğim bir tatlı. Bir de çok pratik. Tabii kaynadıktan sonra vanilyamızı ilave edeceğiz. Ondan sonra bir beş on dakika daha karıştıracağız. Tabii şu anda karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, sütlü irmik tatlımız kaynamaya çıktı. Altını az bir kısıyorum. Bir paket vanilyamız var. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Şu şekilde vanilyamızı ilave ettik. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bir beş dakika boyunca bu şekilde kısık ateşte karıştıracağız. Evet. Şu anda bu kıvam bizim için yeterli. Altını kapattık. Evet, şimdi şu şekilde borcamımızın altına su koyduk. Su koymamız lazım daha doğrusu. Çünkü su koymazsak bırakmaz kendini. İlk başta yarısını boşaltıyorum. Evet, yarısını boşalttık. Bu şekilde tepsimizin her yerine eşit bir şekilde yayalım. Evet. Sonra spatulamızı aldık. Şu şekilde güzel bir şekilde her yere eşit bir şekilde düzeltiyoruz. Bir paket kakaolu bisküvimiz var. Şu şekilde bisküvitlerimizi güzel bir şekilde üstünü kapatma, kapatıyoruz.
Sütlü irmik tatlımızın her yerine bisküvitlerimizden koyuyoruz. Tabi şu şekilde bazılarını kıracağız. Çünkü her yerini kapatmamız lazım. Evet, her yerini güzel bir şekilde kapattık. Şimdi geri kalan sütlü irmik tatlımızı da ilave ediyoruz. Şu şekilde altını güzel bir şekilde sıyıralım. Şu anda bile kokusu çok güzel geliyor. Her yere eşit bir şekilde gezdirelim. Kalktı. Evet. Sütlü irmik tatlımızı yaptık. Şu şekilde size gösterelim altından. Şu anda dışarı koyup ilk sıcağın çıkmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra buzdolabına koyacağız. Bir buçuk iki saat boyunca dinlendirdikten sonra servisimizi yapacağız. Evet, iki saat bekledik. Sütlü irmik tatlımız hazır olmuş. Tabii ilk başta Hindistan cevizini koyalım. Şu şekilde üstüne serpelim. Her yerine eşit bir şekilde Hindistan cevizini serptik. Evet. Bıçağımızı elimize aldık. Tabii bir selpak yardımıyla şu şekilde çizdik. Sonra selpağımızla bıçağımızı sildik. Bunu da alalım. Bıçağımızı silelim. Şunu iki parça yapalım. Evet. Şunu iki parça yapalım.
Şunu şu şekilde. Şimdi borcam olduğu için biz ilk baştaki iki tanesini iki parça yaptık. Ortadakileri üçe böldük. Evet. Evet. Bir adet daha çıkarıyoruz. Şu şekilde. Direkt zaten alt direkt bırakıyor. Evet. Şu şekilde size tepsimizi gösterelim. Altına yapışma yok. Çok güzel de görünüyorlar. Evet. Bir tanesini muzla süslüyoruz. Her yerine muz koyacağız. Muz sütlü tatları çok güzel yakışıyor. Evet. Diğerine ne de muz koyalım. Şu şekilde. Evet. İri taneli fıstıklarımız var. Antep fıstığı. Şu şekilde de üstüne koyalım. Evet. İlk başta şu şekilde size her yerini gösterelim. Evet. Şimdi doku testini yapacağız. Şu şekilde. Evet. Hiç şeklini bozmadan çok güzel bir şekilde duruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Tatlımızın tadı mükemmel olmuş. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.